Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu nedir bu duygusal zeka dedikleri? Arkadaşlar özellikle yıllarca IQ, IQ, aman matematiği iyi mi, feni iyi mi, fiziği mi hep buna bakıldı. Ama son yıllar ortaya koyuyor ki EQ, arkadaşlar artık Emotional Quotient, duygusal zeka IQ'dan bile daha önemli hale geldi. Tartışmasız olarak artık bunun varlığı kabul ediliyor. Ve özellikle duygusal zekası yüksek olan bireyler gerek aile içinde gerek sosyal çevrede iyi ilişkiler kurabilen, başarıyı daha kolay yakalayabilen, daha fazla üretebilen ve kariyerinde de daha hızlı yükselebilen kişilere dönüştüler arkadaşlar. Peki nedir bu duygusal zeka? Duygusal zeka bireylerin öncelikle kendi duygularını anlayabilme, empati kurabilme, motivasyonlarını artırma, özgüven duygularını geliştirme olanağı sağlayan bir kavram arkadaşlar. O yüzden de artık duygusal zekamızın geliştirilmesi çok çok önemli ve bununla da ilgili insanlar kendine ciddi yatırımlar yapıyor. Duygusal zeka aslında temelde kişinin kendi duygularını anlaması, başkalarının duygularına empati beslemesi ve duygularını gerçekten yaşamı tam olarak anlayıp kavrayacak şekilde düzenleyebilmesi yeteneği. Ve temelde 5 alt bölümü var. İlki arkadaşlar öz bilinç, kendini tanıma kısmı. Yani bireyin ruh halinin, o ruh hali halindeki düşüncesinin farkına varabilmesi. İşte bir insan öz bilinçli olursa duygusal hayatı hakkında da bir anlayışa sahip oluyor. İkinci kısım öz denetim. Yani duygularını yönetebilme. Bir anda arkadaşlar bağıran, çağıran, ortalığı yakan, bundan dolayı istifa eden, boşanan birilerini gördünüz mü? İşte bakın öz denetim eksikliği. Bireyler ne tutkularının kölesi olacak ne de duygularını bastıracak. Duygularını dengeli ve uyumlu biçimde ortaya koyacak. İşte bu yüzden de öz denetim arkadaşlar, öz kontrol en önemli şeylerden biri. Üçüncüsü motivasyon. Bakın bazı bireyler sürekli dışarıdan bir motivasyonla besleniyor. Oysa bireyin kendini motive edebilmesi arkadaşlar, dışarıdan yapılan bir etkiyle değil, kendi kendine yapacağına olan inanç ve başarma isteğiyle kendi içinde yarattığı doğal içgüdü. Ve empati, başkalarının duygularını anlayabilme, karşımızdaki bireyin duygu ve düşüncelerini sözlü ya da sözsüz iletişimle anlayabilme ve ihtiyacı olan kişilere de duygusal destek olabilme, onların duygularıyla davranışları arasındaki bağlantıyı kurabilme becerisi. Ve son olarak da tabii ki sosyal beceriler. İlişkileri etkili bir şekilde yönetebilme becerisi arkadaşlar. Farkında mısınız? Bunların neredeyse hiçbiri daha doğar doğmaz gelmiyor ya da çok düşük oranlarda arkadaşlar. Ama birçok birey bu 5 alanda farklı farklı davranışlar gösteriyor. Bazıları kolaylıkla kendi kaygılarını yatıştırıyor, başkalarının kaygılarını yatıştırıyor, empati düzeyi çok iyi, ilişkileri çok iyi ama bazıları bu konuda inanılmaz yetersiz ve sürekli sıkıntı yaşıyor.
Duygusal zeka geliştirilebilir, öğrenilebilir, yetkinlikleri artırılabilir. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve duygusal zekanızın farkına varabileceğiniz harika bir gün diliyorum. Ben Ziya Şakir Yılmaz. Duygusal zekasını artırmış insanları seviyorum.